Vefat eden Nur Yerlitaş'ın on dokuz saat önceki paylaşımı herkesi duygulandırdı. Hayatını kaybeden Nur Yerlitaş'ın son paylaşımı duygulandırdı. Baktığın yerdeyim, bende kal. Geçtiğimiz sene beyin kanserine yakalanan ve zor günleri geçiren ünlü modacı Nur Yerlitaş hayatını kaybetti. Modacı on dokuz saat önceki sosyalmedya hesabından Instagram'dan paylaşımında şunları söyledi. Baktığın yerdeyim, bende kal paylaşımı yapmıştı. Bu paylaşımı herkesi duygulandırdı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.